Romantik bir gelin olmak aslında çok zor değil. Çok sade beyaz bir mini elbiseyle veya çok sade uzun bir dümdüz inen süliyet bir elbiseyle de romantik bir gelin olabilirsiniz. Ha, nasıl mı? Çiçekli bir baş kullanırsınız, dantel duvak kullanırsınız ve yanında kullandığınız aksesuarlar, dantel eldivenler, büyük bir el çiçeği, vuallerle bir anda romantik bir gelin olabilirsiniz. Geçmiş yıllarda etekler, ceketler kullanılıyordu. Pantolon ve ceket kullanılıyordu. Beyaz bir pantolon ve beyaz bir ceketle, üste iyi oturan bir ceketle üzerine kullanacağınız vual, geçmişlerden 1940'lardan kalmış olan bir vualle de ve elinize almış olduğunuz eldivenler ve küçük bir el çiçeğiyle de son derece modern, çağdaş ve romantik bir gelin havası yaratabilirsiniz. Aslında romantik bir gelin olabilmek tamamen size bağlı olan bir şey.